Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyuncu kartı açacağız. Şöyle. Şöyle çık aldım. Tam böyle. Burada. Böyle. Bunda içinden Arda çıkmasını çok isterim. Tabii çıkabilirse, dur şunu birbirinden ayırtmam lazım. Şöyle. Aha, bu birbirine birleşik çıktı. Bu çıkmış ilk önce Fener'den. Bu tarafı da böyle. Nerede bu? Böyle. Şimdi diğerine bakalım. Tamam. Bu da şöyleymiş. Üstüne çıkacak. Ben de bunu Ronaldo sandım da Ronaldo değilmiş. Şimdi diğerine bakalım. Bu sonuncusu. Bakalım sonuncuda ne çıkacak. Arda çıkarmaya çalışıyorum kaç ayda. Bu sefer birbirine birleşik çıktı. Şöyle ayırtayım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle. Şöyle söktüm. Böyle. Bir de böyle. Şuna bakalım. Bunu çekmiş miydik? Yok. Böyle. Bir de böyle. Bak, bakalım bak. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz ve bay bay.